Merhaba değerli izleyenler, Cumhuriyet T V'ye hoş geldiniz. Bugün Profesör Doktor Mithat Baydur'la beraberiz. Siyaset bilimci kendisi ve önemli bir hususu konuşacağız. Bilhassa son iki üç yıldır çok da tartışılan bir husus. Vatandaşlık verilen yabancılar, bunların seçimlere olan etkileri, bunları konuşup değerlendirmeye çalışacağız. Öncelikle hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Şeref verdiniz, bizi kırmadınız, yayına katıldınız. Hocam ben çok kısa olarak çok kısa olarak hemen size bir e, rakam okumak istiyorum.
Evet, sağ olun. O şeref bize ait. Sağ olun.
İçişleri Bakanlığı'nın yeni yayınladığı bir rakam. E, vatandaşlık kazananlar, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı kazananların rakamlarını verdiler. Suriye uyruklu iki yüz otuz yedi bin, Çin uyruklu Doğu Türkistan on iki bin e, civarı, Ahıska Türk'ü yüz on yedi bin, Afganistan uyruklu kırk yedi bin, toplam dört yüz on üç bin beş yüz kırk sekiz şeklinde bir rakam verilmiş. Fakat ben burada e, bir tarih aralığı göremedim. Yani belki İçişleri Bakanlığı vermiştir, benim gözümden kaçmıştır bilmiyorum ama bir tarih aralığı göremedim. Yani bu bir aylık süreci mi kapsıyor, bir senelik süreci mi kapsıyor veya hangi yılı kapsıyor? Bunları göremedim. Hocam bu sayıları siz inandırıcı buldunuz mu veya tarih aralığı olarak ne gibi bir şey olabilir sizce?
Yani şimdi bu bunu doğru söylemiyorlar demem için benim de elimde bir veri olması lazım. Elimde bir veri yok ama sadece şöyle bir projeksiyon yaparım, yapabilirim.
Hı hı.
Ee, bu e, mesela Türkiye'deki sığınmacılar e, ne kadar, yani doğru düz bir rakam verin bilelim dendiğinde İçişleri Bakanlığı üç milyon civarında, üç milyon dört yüz civarında bir rakam olduğu söyleniyor. İktidardan bir başka bir kimse çıkıyor. İşte aşağı yukarı Türkiye'de Ensar çerçevesinde beş altı milyon Suriyeli'ye bakıyoruz diyor. E, bize sığınmacılara karşı olma çerçevesinde bir milliyetçi dalgayla beraber yükselen Zafer Partisi yetkililerine baktığımızda ve diğer buna benzer bazı söylemlere on üç milyon olduğunu e, iddia edenler var. E, dolayısıyla bu rakamlarda, yani bunların hepsini toplayıp ortalamasını alsak bile Ömer Can Bey, yani nereden baksanız Türkiye'de yedi sekiz milyon sığınmacı var. yedi sekiz milyon sığınmacı varsa ve bu aşağı yukarı esasında iki bin on üçlü, iki bin on dörtlü yıllara kadar gidiyorsa bunların gelişleri, bu rakamların çok fazla inandırıcı olmadığını söylemek de mümkün. Esasında e, yani Hatay civarında kullanılan oylardan, işte yurt dışındaki kullanılan oylardan, mesela Türkiye'de e, biliyorsunuz dört yüz bin dolar yeni oldu. iki yüz elli bin dolara vatandaşlık satıldı.
Evet.
Yani iki yüz elli bin dolara vatandaşlık satıyorsunuz. Vatandaş ev alanlar burada yaşamıyor. Yazdan yaza geliyor. Belki Katar'da, belki Suudi Arabistan'da yurt dışına oy kullanma hakları çerçevesinde bu vatandaşların oralarda sıraya girenler de oy kullandıklarını da sayarsak aşağı yukarı seçimlerde Millet İttifakı ile Cumhur İttifakı arasındaki farka kadar dayanan bir rakam olduğunu kestirmek zor diye Ben bunu zaten seçim akşamı katıldığım televizyon programında da söylemiştim. Aşağı yukarı iki milyon dört yüz civarında bir fark var. E, bu, bu, bu sığınmacıların, e, yani bu sadece Suriyeli değil, İranlı, Afganlı, Pakistanlı, e, bu sığınmacıların kullandığı üç aşağı beş yukarı oylara tekabül ediyor. Dolayısıyla Türkiye'de vatandaşlığı sonradan elde edenlerin Türkiye'nin kaderine e, hükmettiği ya da hükmetmeye artık çok yakın olduğu konusunda bir hüküm orada verebiliriz. E, maalesef burada esas önemli olan şey e, seçimler de gelip geçiyor. Baki kalan esasında Türkiye Cumhuriyeti'dir. Cumhuriyet'in değerleridir. Öyle olmalıdır. E, Cumhuriyet'in yüzüncü yılını kutluyoruz ama e, bu kurumlara olan güvenin sarsılması bence esasında hepsinden daha vahimdir.
Hocam o zaman açıkça açıkça şöyle sorayım hocam.
Yani
Çok affedersiniz, sözünüzü kesmiş gibi oldum.
estağfurullah, estağfurullah.
Ee, yeni bir seçmen kitlesi mi yaratılıyor? Yani ben şöyle bir şey söyleyeyim. Bundan yaklaşık dört yıl kadar önce e, siyasal İslamcıların e, Türkiye'deki akıl hocalarından biri diyebileceğimiz bir şahıs dedi ki e, Türkiye'yi birazcık Araplaştıracağız. Büyük şehirlerde Arap mahalleleri kuracağız. Şimdi e, bunu söyleyen ismin e, bunu boşuna söylediğini ben düşünmüyorum. Çünkü onun gibi birçok farklı isim de benzer şeyleri daha sonraları söylediler. Yeni bir seçmen kitlesi mi yaratılıyor? Bu anlamda Türkiye'de böyle bir operasyon mu var sizce?
Ee, yani gidişata bakılırsa ürkütücü yanı bu zaten. Bu dolayısıyla ya kurumlara olan güveni onu söyleyecektim. Mesela TÜİK bir rakam veriyor. Yani enflasyon rakamı sokaktaki enflasyon rakamına uymuyor. İşte öbür taraftan e, İçişleri Bakanlığı'na bilmem e, diyorsunuz ki sığınmacı sayısı ne kadardır? Bir rakam veriyor. Sığınmacı sayısı yani sizin kafanızda yani çizmiş olduğunuz ortadaki tablolara baktığınızda yani İstanbul'da büyük şehirlerde yaşayanlar, e, Kilis gibi, Reyhan gibi yerlerde bugün ilçe belediye başkanlığı seçimleri olsa neredeyse Suriyelilerin kazanacağının çok aşikar olduğu böyle bir atmosfere, böyle bir sosyal iklime baktığınızda bu rakamlara uyulmadığı görülüyor. Merkez Bankası bilmem e, şeylerini ay- ay- ayarlıyor. E, ne, ne, e, işte net hata noksan rakamlarını. Böyle bir, bir, bir tuhaf tuhaf bir rakamlar. Merkez Bankası'na güvenemiyorsunuz. TÜİK'e güvenemiyorsunuz. İçişleri Bakanlığı rakamları konusunda tereddüte düşüyorsa, düşebiliyorsanız eğer sizin Türkiye Cumhuriyeti hükümetinin gözetim ve denetiminde olan bu kurumlarla devlete olan güven çerçevesinde gönül bağınız, inanç bağınız zayıflamaya başlıyor. Bunu bir kenara koyalım. Öbür taraftan sizin söylediğiniz gibi bu demeçlere ve ileriye dair bu projeksiyona bakıldığında Türk halkının bu kadar çok tedirgin olmasının, bu konuya imtina ile yaklaşmasının, bu konuda bir protest hareket göstermesinin nesnel sebepleri olduğunu anlıyorsunuz. Yani Türkiye'nin sosyal dokusu değişiyor. Türkiye'nin kültürel iklimi değişiyor. Türkiye'nin esasında huzuru değişiyor. Daha doğrusu bozuluyor. Yani bu konu, bu konu esasında geçiştirilecek bir konu değil. Bunun en taze örneği, bakın bu şu anda, bu, bugün günlerden ne? Ee, bir Haziran. bir Haziran'da biz bu programı yapıyoruz.
Yarım saat evvel benim cep telefonuma gelen bir notta Sinan Oğan, yani son anda Cumhur İttifakı ile anlaştı. Sinan Oğan'ın çıkış noktalarından bir tanesi sığınmacıları gönderme konusundaki net ve radikal tavrıydı. Cumhur İttifakı ile anlaştı, Sayın Cumhurbaşkanı ile görüştü. Aynı Sinan Oğan e, dün itibariyle diyor ki sığınmacıları en kısa zamanda göndereceğiz. Cumhurbaşkanlığı danışmanlarından Profesör Yasin Oktay diyor ki sığınmacıları göndermek gibi bir takvimimiz yok bizim diyor. Buyurun, hangisine inanacaksınız?
Evet.
Ha, demek ki sığınmacıları gönderme konusunda iktidarın diğer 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 ittifakların partileri, diğer ittifak ögeleri gibi bu konuda bir net bir tavrı, çok fazla bir niyeti yok. Peki niyeti yoksa Türkiye'ye karşı bir Türk halkına karşı bir intikam mı alıyor? Gerçekten Türkiye halkının daha önce var olan bu dokusunu bozmak mı istiyor? E vallahi esasında yani Cumhuriyet değerleriyle barışık, çok fazla böyle bir seküler, çok fazla böyle bir daha rasyonalist, bilime inanan, aydınlık, Türkiye'nin progresifist, modernleşme sürecini tamamlamaya yönelik tarzda eğer bir pozisyon alışı, bir vaziyet alışı, bir duruşu yoksa bu siyasal iktidarın, eğer eğer biz e, Suriye'ye ilk girdiğinde de söylediği gibi esasında bir ihvan hareketi çerçevesinde buralarda bir sünnileşme, bir tür bir bir ümmet toplumu yaratabilme gibi bir kaygısı varsa e, bu bu konudaki e, e, işi ağırdan alması, sığıncı, sığınmacıları geri göndermeme konusunda bu işi biraz yavaşlatmak istemesinde böyle bir niyette görülebilir.
Hocam burada <clears throat> bir diğer husus da zaten e, başta da bahsetmiştiniz. E, yabancılara konut edindirme veya daha doğrusu gayrimenkul edindirme yoluyla vatandaşlık satışı mevzusu. Bir ikinci husus, yine bunun tabii hukuki e, altyapısını da bilemiyorum fakat geçici sığınmacı statüsündeki e, Suriyelilere istisnai vatandaşlık kapsamında vatandaşlık veriliyor bugün. E, siz bu iki husus hakkında ne düşünüyorsunuz? Ya ben biraz araştırma yaptım ve e, hiçbir medeni ülkede e, böyle bir vatandaşlık satış yönteminin olmadığını gördüm. Sadece oturum veriliyor ve e, uzunca e, yıllar boyunca e, onların hareketlerine göre bakılıyor. Ondan sonra bir vatandaşlık düşünülüyor. Bunun garantisi de yok. E, bir ikincisi de biraz önce söylediğim gibi istisnai vatandaşlık kapsamında verilebilir mi?
Çok doğru.
Bu iki husus hakkında ne düşünüyorsunuz? Ya burada sanki bir şeyler delinmeye mi çalışılıyor? Yasa, hukuk, e, bu anlamda ne düşünürsünüz?
Çok doğru söylüyorsunuz. Şimdi mesela bunu işte İspanya yapıyor, Portekiz yapıyor. Yani böyle bir konut aldığınız zaman ancak bir, bir, bir şöyle bir imtiyaz elde ediyorsunuz. Size oturma izni veriyor orada bir eviniz olduğu için. Şimdi Türkiye'de iki yüz elli bin dolara, şimdi dört yüz bin dolara çıkarttılar. Onlarda da çok büyük bir şaibe var. Yani böyle bir aile aldığı zaman o hangi aile varsa onun tümüne verildiğine dair bir takım şaibeler var. Ama ben bunun peşine düşüp tabii bakmadım. Ama şu konuda e, O kadar e, esasında doğru bir tespitiniz var ki bunu yaparken aynı zamanda da böyle bir iktidarın e, bir e, milliyetçi damardan beslenmek istemesi, esasında çok bir milliyetçiyle övünen bir partiyle ittifak içerisinde aynı olması, e, e, Millet İttifakı'nda milliyetçiliğinin eksik olmasını ortaya dökmesi esasında iktidarın çoğu kez yaptığı gibi e, bir tür yani e, şeyiyle e, ne, ne nasıl söylesem e, böyle bir hani e, psikolojide mitofobi diyorlar. Yani sürekli doğru olmayan bir şeyi tekrar etme hastalığının çerçevesinde gerçekle hakikati birbirine katarak toplumsal kümelerde en sonunda neyin gerçek, neyin hakikat olduğunu artık ayırt edemeyecek kadar zayıf bir bilince erişmesini sağlamak bir tavır alışı var. iki yüz elli bin dolara vatandaşlık satan bir iktidarın milliyetçiliğinden söz edilebilir mi? Ya da daha doğrusu iki yüz elli bin dolara vatandaşlık satıyorsunuz diye protesto eden bir iktidarı milliyetçi olmakla suçlanabilir mi? Türkiye'deki bütün mevduatın çok büyük bir bölümünü dolara endeksleyerek kur korumalı mevduat adı altında esasında böyle bir e, e, Türk lirası elbisesi giydirilmiş bir dolar hesabı olduğundan hareketle bütün bir mevduatı dolarize eden bir iktidarın milliyetçi olduğundan söz edilebilir mi? Hangisini size sayayım? Biden ilk defa Amerikan tarihinde bir başkanın çıkıp da Türkiye'nin Cumhurbaşkanı'na siz Ermeni soykırımı yaptınız dediğinde daha sonra siyasal iktidar ve muhalefet tarafından Amerika ziyaretinde hemen akabinde gittiğinizde buna itiraz ettiniz mi diye sorduğunuzda Türkiye Cumhurbaşkanı hamdolsun bu konu gündeme gelme dediğinde böyle bir iktidarın milliyetçi olduğundan söz edilebilir mi? Yani sayabileceğim o kadar çok şey var ki yani kendi altı oku içerisinde milliyetçilik olan eski rahmetli genel başkanının biz milliyetçiliğimizi Ege'nin sularına, Kıbrıs'ın dağlarına yazdık dediğinde, daha önceki önceki genel başkanının bin dokuz yüz altmış dörtte Johnson mektubu geldiğinde ve Türkiye'yi tehdit ettiğinde olsun yeni bir dünya kurulur ve Türkiye'de o dünyada yerini alır diyen bir siyasi partinin milliyetçi olmadığına dair bir ithamda bulunabilir mi? Siz her şeyi ters yüz ettiniz ya. Her şeyi ters yüz ettiniz. Milliyetçiliği ayaklar altına aldık deyip de bana Türklükle ve Kürtlükle gelmeyin diyen bir iktidar milliyetçi olacak ve bütün bir cumhuriyet tarihi boyunca bir ulus devlet yaratma projesi altında milliyetçilik altı okundan biri olan bir iktidara ve bunu bütün siyasal meselelerde, krizlerde ispat etmiş bir iktidarı milliyetçi olmak, olmamakla suçlayacaksınız. Bu bütün bir hakikati ters yüz etme çabasından başka hiçbir şey değildir. Bu algı operasyonlarına karşı esasında bütün bir muhalefetin ve cumhuriyet değerlerine bağlı olan bütün toplumsal grupların ve kümelerin sert bir direnç göstermesi lazım.
Hocam o zaman burada şunu da sormuş olayım. Ee, Süreci izlediğimizde bilhassa bu yabancılar, işte kaçaklar, sığınmacılar vesaire konusunda söylüyorum. Süreci incelediğimizde bunların geri gönderilmesini istemeyen, e, yani burada sadece tabii gayri insani şekillerden bahsetmiyorum. Yani insani şekillerde gönderilmesini e, dahi istemeyen, e, buna tamamen karşı olan ve hatta düzenini kurmuş olanlara vatandaşlık verilsin diyen Türkiye'de bazı kitleler görüyorum. Mesela bunlardan birisi e, liberaller, e, bir diğer kitle e, H D P e, seçmenleri ve H D P'li yetkililer. E, diğeri işte hala yurt dışında kaçak olarak yaşayan veya e, oranın vatanda, vatan e, devletleriyle anlaşmış olan e, FETÖ'cüler ve bu ithamda bulunanlar. E, bunların sığınmacılar hususunda ortak bir zeminde buluştuklarını görüyoruz. Yani burada kimseyi tabii suçlama anlamında söylemiyorum. Sakın yanlış anlaşılmasın. E, bu fikir anlamında söylüyorum. Ortak bir zeminde buluşmuş oluyorlar. Burada bizim de biraz önce sizin de bahsetmiş olduğunuz e, yeni bir seçmen kitlesi yaratılması, Türkiye'nin demografik, sosyolojik, kültürel olarak e, değiştirilmeye çalışılması projesiyle alakalı. Muhalefete burada ne görev düşüyor sizce? Yani sizce muhalefet nasıl bir yöntem izlemeli de e, hali hazırdaki iktidarı, yeni seçilmiş olan iktidarı bu konuda ikna edebilsin veya milli çıkarlarımıza yönelik e, sürükleyebilsin diyeyim.
Şimdi bu e, esasında bütün Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönem tarihi ve Cumhuriyet tarihinin e, ilk çeyrek yılı ve sonraki yılları kısmen de esasında bir iskan tarihidir sevgili Ömercan. Bir iskan tarihidir. Yani bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı'ndan sonra yaklaşık bir buçuk iki milyon civarında göçmen geliyor bu topraklara. Daha sonra bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz halk arasında doksan üç Harbi diyebildiğimiz bu savaşla Balkan Savaşı arasında peyderpey dediğimiz parti parti gelen iki milyon tekrar göçmen var. Kafkaslardan, Balkanlardan gelen var. bin dokuz yüz on ikideki Balkan Savaşı, bin dokuz yüz on iki on üçteki Balkan Savaşı'nda yine iki milyona yakın Balkanlardan bu topraklara geliyor. Ulu Önder Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım da onların arasında geliyor. Zübeyde Hanım da İstanbul'a geliyor. Akaretlerde ev tutuyorlar. Atatürk'ün annesi de göçmenlerin arasında. E şimdi o Balkan Savaşı'ndan sonra tekrar Birinci Dünya Savaşı'nda bir takım göçler geliyor. Ve ondan sonra Lozan'la beraber mübadele anlaşmaları çerçevesinde büyük göçler oluyor. on üç milyon falan bir nüfusu var. Bu on üç milyonun yarısından fazlası ya yeni gelmiş bu toprakaya, bu coğrafyaya ya da bir kuşak önce gelmiş. İşte Cumhuriyet onları bir şemsiye altında toplayarak bir üst kimlik, Türk üst kimliği çerçevesi adı altında anayasal bir bağıyla, yurttaşlık bağıyla onlar bir tebaaydı, onları bir millet yapıyor. Onlar kuldu, onu yurttaş yapıyor ve buraya bağlamaya çalışıyor. Şimdi bunu şunun için söylüyorum. Bizim, bizim arka planımızda, tarihimizde o zaman ta, ta, o zamanki tabirle ecanip gürüzlük denen, ecanip gürüzlük yani ecnebi düşmanlığı, ecnebi yabancı düşmanlığı ya da Latince, Frankçe adıyla xenofobia yani xenofobik, yabancı düşmanı değil bu toplum. Bu toplum değil.
Ama bunun bir sizin çok güzel ifade ettiğin gibi demografik, kültürel, sosyal ve siyasal bağlamda bir sınırı var.
Hocam bir, bir ekleme yapayım. Çok özür dileyerek bir ekleme sadece kısaca. Ee, Türkiye Cumhuriyeti'nin nüfusu seksen küsür milyon ve şu anda bahsedilen bu bütün rakamların ortalamasını aldığımızda on milyon civarı bir yabancı rakamı çıkıyor. Yani burada kastetmeye çalıştığım aslında şu.
Evet.
Tabii ki e, Türkiye Cumhuriyeti'ndeki hiçbir vatandaş e, yabancı düşmanı veya ırkçılık, faşistlik e, seviyesinde böyle bir şey söylemiyor.
Tabii.
Bu tamamen e, akli bir e, çıkarım yoluyla ortaya sunuluyor. Yani seksen beş milyonluk bir ülkede on milyon yabancı sayısı inanılmaz bir e, oranladığınızda inanılmaz bir rakam olarak çıkıyor. Dünyanın en fazla yabancısına sahip ülkesi konumuna getiriyor sizi.
Çok doğru. Yüzde ikidir, üçtür.
Evet.
Tabii tabii çok çok doğru. Yüzde iki, yani bu istatistik olarak çok doğru söylüyorsun. Yani dünyada istatistik olarak istatistik olarak yüzde iki üçtür. Yani bu yüzde on iki, on üç, on beş civarlarına geliyorsa burada bir problem var demektir. Şimdi öbür taraftan şimdi insan hakları, demokrasi, bilmem e, evrensel normlar, değerler dersi veren Batı, Yunanistan botları kurşunlayarak, botları delerek ölümüne sebep oluyor. Öbür taraftan Norveç, Kanada çıkıyor diyor ki ben mesela sadece altmış tane alırım ama bunlar içerisinde hekimdi, mühendisti, bilişim, yazılımcı falan varsa bana onları gönderin diyor. Yani esasında Almanya'ya bin dokuz yüz altmış altmış birlerde ilk Türk işçileri giderken çırılçıplak soyup dişlerini muayene eden at muayenesi yapar gibi yapan bir Batı zihniyetinin burada esasında yeniden hortladığını görüyoruz. Bu çok gayri insani bir şeydir. Şimdi burada da Türkiye'nin buna talip olması esasındaki biraz önce söylediğimiz gibi bazı ileriye dönük siyasal bir proje çerçevesinde buna böyle bir niyetli, hevesli, iştahlı gözükmesinde Batı geri kabul anlaşmasıyla bol bol kullanıyor. Hem de geri kabul anlaşmasıyla esasında bir şeyle, yani tek bir mermi atmadan bütün Türkiye'nin beşeri sermayesini mahvederek ve adeta teslim olmasını zorluyor. Bu bakın yani bunun dışında çok önemli bir savaştır. Biz Çanakkale Savaşı'nı hep derler ya, Galatasaray Lisesi öğrencileri vardı orada, İstanbul Erkek Lisesi öğrenci vardı. Esasında bir yedek subaylar savaşı da denir ona o zamanlar. Miktarda yedek subay denince yani esasında okumuş etmiş insanlar tabii yedek subay e, kadrosunda askerlik yapıyor. Bunları kaybetti beşeri sermayesini. E, Türkiye'nin Çanakkale Savaşı sonrası benim, benim burada bir, bir programda da söyledim, onu bir başlık olarak verdiler. Türkiye'nin ikinci beşeri sermayesini kaybetmesine sebep olan bir hadisedir bu sığınmacılar meselesi. Bozulan dokuyla, Türkiye'nin bozulan makroekonomik dengeleriyle yükselen enflasyon, şimdi söyleyeceğim niçin olduğunu, yükselen enflasyon ve yükselen işsizlik ve bozulan toplumsal doku sebebiyle buraları yaşanmaz halde bulan Türkiye'nin hekimleri, Türkiye'nin mühendisleri, Türkiye'nin yazılımcıları, Türkiye'nin e, bütün ara elemanları, yetişmiş ara elemanları batıya göç ediyor. Sadece İngiltere'ye üç sene içerisinde gidenlerin, yani benim kızım da Londra'da görev yapıyor, iki yüz kırk üç bin civarında. Şimdi bu sadece bu yılın, yani iki bin yirmi üçün Ocak, Şubat, Mart ayında giden hekim sayısı iki bin üç yüz seksen beş, Ve hala bin küsur tanesinin de savcılıktan ihal kağıdı alarak hazırlandığı söyleniyor. Bunlar resmi rakamlar. Türkiye beşeri sermayesini kaybediyor. Bunu Ömercan senin verdiğin vergilerle sen karşıladın. Ben Profesör Doktor Mithat Baydur olarak ben karşıladım. Bunlar bizim üniversitelerimizde okudu. Bizim ödediğimiz vergilerle okudu. Biz yetiştirdiğimiz bütün bu insanları Batı'ya sıfır sermayeyle veriyoruz. Yani Batı bizim yetiştirdiğimiz adamları alıyor. Biz de öbür taraftan Suriye'de eğer kendi şeyinin okuma tatili olmayan, o yani bu göç ettiği ülkenin dilini bilmeyen, üstelik yaptığı taşkınlıklarla bütün toplumsal huzuru, dinginliği ve o toplumun yaratmak istediği o sinerjiyi bozan bir kompozisyona mahkum oluyoruz. Daha acı bir rakam söyleyeyim. Cumhuriyet tarihi boyunca Cumhuriyet'in açmış olduğu şeker fabrikasıydı, dokuma fabrikasıydı, silah fabrikasıydı. Bütün bunların satıldıktan sonra zaten sırada Çaykur, BOTAŞ falan var büyük ihtimalle. Onlar da gidecek. Cumhuriyet tarihi boyunca iki bin iki yılı Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarına gelene kadar iki bin iki yılına kadar yedi milyar dolarlık özelleştirme yapılmış.
BOTAŞ konuşuluyor hocam. BOTAŞ dedikodu halinde konuşuluyor.
Adalet ve Kalkınma Partisi Cumhuriyet'in kendi kurduğu değil, kendi yaptığı değil. Cumhuriyet'ten devraldığı bütün bu tesisleri satarak altmış beş milyar doları cebine koyuyor. altmış beş milyar dolara yedi milyar dolar eklerseniz yetmiş iki eder. Üzerine yirmi sekiz milyar dolar da bizden koyarak yüz milyar dolar harcadı bütün bu sığınmacılara. Bu ülkenin parasına yazık değil mi? Bugün de enflasyon üç haneli olacak mı olmayacak mı? Yükselen işsizliği nasıl önleyeceğiz? Dövizi nasıl tutabileceğiz? Bloomberg bir rakam verdi. Son on altı ayda dövizi tutabilmek için Türkiye yüz yetmiş yedi milyar dolar harcamış. Bizim paramız bugün kasa, Merkez Bankası rezervleri eksi yetmiş iki milyar dolar civarında. Bu denge niye bozuldu? Türkiye tarihinin bu en karanlık tablosuyla niye karşı karşıya kaldı? Niye bu sığınmacılar meselesini örtmeye çalışıyor?
Bir, bir de barınma krizi var hocam biliyorsunuz. Yani inanılmaz bir barınma krizi de var.
E tabii. Tabii. Aynı şekilde. O konut krizi olarak geri geliyor. Yani bunun daha, bunun daha çok fazla implikasyonları olacak zaten. Ortalama tahsil seviyesini biz ilkokul üçlerden zar zor sekizinci sınıf seviyesine getirdik. sekizinci sınıf seviyesinden herhalde tekrar dört buçuk seneye falan düşecek. Yani Türkiye'deki bütün tahsil seviyesindeki insan sayısını mevcut nüfusa böldüğünüzde geriye doğru gidiyor. Kişi başına milli gelir iki bin on ikilerde on iki bin altı yüz dolardı. dokuz bin altı yüz lira falan düştü. üç bin dolar geri geldi. E şimdi dolar bir daha artarsa yeni dolar, yani çünkü siz T L olarak hesap ettiğiniz zaman milli gelirinizi artan yeni dolar fiyatına böldüğünüz zaman muhtemelen daha aşağılara gidecek. Bu tabloya peki Türk insanı hak ediyor mu? Yani bunu, bunu oturup neden yani bu insanlar, neden biz buna itiraz ediyoruz? Neden muhalefet buna itiraz etmek zorunda hissediyor? Bunun bir takım nesnel sebepleri var. Ya bunun bir sınırı var.
Bunun bir sınırı var. Bunu oturacaksınız, diyeceksiniz ben iki milyon, en fazla bir buçuk milyon alabilirim. Bunu da toplumun, Türkiye'nin değişken, Osmanlı iskan politikası öyleydi. Bir yerde kümelenmesinler diye değişik yerlere, vilayetlere dağıtırdı. Orada bir güç unsuru oluşturmasınlar. Orada bir baskı unsuru oluşturmasınlar diye. E şimdi aynı vilayetlere topluyorsunuz. Yarın bugün Gaziantep'te, Hatay'da, ya ona yakın bütün vilayetlerde, Türkiye'nin böyle bir güney kuşağında böyle bir hareket, bir isyan, bir başkalkış olduğu zaman tekrar Cumhuriyet'in karşı karşıya kaldığı isyanlar gibi bir de bunları bastırma hareketiyle mi yani karşı karşıya kalacağız? Ya da bunlar bir çoğunluğu elde ettiğinde bir referandum yaparak aynı bir Hatay meselesinin bin dokuz yüz otuzlardaki çözümü gibi tekrar biz başka bir ülkeye, Suriye ile birleşmek istiyoruz dediğinde Türkiye bunu uluslararası bir arenada götürdüklerinde tekrar bu krizi çözmek zorunda mı bırakacaksınız Türkiye'yi? Şimdi bütün bunları bugünden sadece yumuşak tarzda konuşarak değil, bu konuda paneller yaparak, yayınlar yaparak, kamuoyu oluşturarak, uluslararası arenaya taşıyarak, yani iktidara bir baskı yaparak bunu sürekli Türkiye'nin gündemde tutması lazım. Çünkü senin de biraz önce çok söylediğin gibi bu e, satın aldığımız her şeyin, bakın işte bugün itibariyle ekmeğin on lira olmasından konuşuluyor. Satın aldığımız her şeyin fiyatının artmasından, oturduğumuz yerin kirasını nasıl ödeyeceğini düşüneceğimizden, düşünmemizden, çocuğumuzu hangi daha iyi bir okula artık veremeyeceğimiz konusundaki hayal kırıklıklarımızdan ibaret bir, bir çelişkiler ve sorunlar yumağı olarak karşımıza çıkıyor.
Hocam bir örnek e, vermek isterim müsaadenizle. E, ekonomide temeldir arz talep ilişkisi e, ve İstanbul'da bugün bahsedilen gayri resmi rakamlarla beş buçuk milyon civarı yabancı var. İşte sığınmacısı, kaçağı, diğer statüde gelenleri, mülteci statüsünde olanları vesaire. Ve bu beş buçuk milyon e, kişinin, yabancının e, esasında biz bir haneye beş kişi düştüğünü varsayarsak e, örnek verelim, bir milyon hane eder. Yani İstanbul'da bugün e, aşağı yukarı yabancıların işgal etmiş oldukları hane sayısı bir milyon konut.
Hı hı.
Yani e, şu an inanılmaz bir konut krizinden bahsediyoruz. E, bir arz problemi olduğundan bahsediyoruz. E, fakat bir milyon konut da yabancılar tarafından işgal edilmiş durumda. İnanılmaz büyük bir rakam. E, yani hocam böyle de etkileri var. Biz sadece tabii şu işsizlik oldu, onlar geldi, iş, işte işimizi kaybettik vesaire gibi konuşulanları duyuyoruz. Fakat e, arka planda başka sebeplere de e, gidiyor bu olay. Yani bir arz talep dengesini de bozma durumu var. E, bu hususa ne dersiniz hocam?
E, o, o doğru. Yani zaten o ekonomi olarak karşımıza çıkıyor. Yani biraz önce söylediğimiz gibi konut fiyatları olarak karşı çıkıyor. E, dolayısıyla e, şeydeki e, üretimdeki e, iştahsızlık, biliyorsunuz ihracat rakamları da bugün itibariyle yayınlandı. sıfır nokta üç düşmüş. İthalat yüzde on dört artmış. İthalat yüzde on dört artıyor. İthalatı karşılamak için ihracatın daha fazla artması lazım. Yani on sekiz yirmi olması lazım. İhracat sıfır nokta üçe düşüyor.
E, dış ticaret açığı büyüyor. Dış ticaret açıkla beraber cari açık da muhtemelen, yani belki yazın biraz kapatılabilir ama büyüme trendi içerisinde. Bütün bunları karşılamak için döviz bulmanız lazım. E, döviz bulamazsanız Türkiye çok daha büyük darboğazlara gireceği aşikar bir şekilde. Ama burada bir başka iktisadi boyut dışında da şöyle bir boyut var sevgili Ömercan. Şöyle mesela İngiltere göç alıyor değil mi? Amerika Birleşik Devletleri göç alıyor. Ben mesela New York'a da gidiyorum, işte Londra'da gidiyorum. Bakıyorum orada bir normal bir düzen sürüyor. Yani hegemonik bir kültür var. Yani oraya geleni o içine alıyor. O içine alanı onu absorbe etmeye çalışıyor. Gelen de herhangi bir taşkınlık yapmayarak orada bir esasında biraz daha böyle bir daha low profile dediğimiz düşük profil oluyor. Boyun eğiyor, kabulleniyor. Şimdi bu Londra'da da böyle. Mesela Londra dünyanın en huzurlu kentlerinden bir tanesi ki Hint kökenli bir başbakanı olmasına rağmen e, çok enteresan bir şey. Şimdi Türkiye'nin problemlerinden biri, Türkiye millet olabilme ve Cumhuriyet değerlerini aşılayabilme e, trendini ve buna paralel olarak, çünkü o bir modern, yani Cumhuriyet'in aydınlanma projesi bir modernleşme projesiydi aynı zamanda. Türkiye'nin modernleşme süreci tam teşekkülü tamamlayamadığı, teşekkül etmediği için bir başka deyişle Türkiye, yani Nişantaşı ve Etiler'de bilgi toplumu, İstanbul'un Tuzla'sında sanayi toplumu, Çatalca'nın bir köyünde, ücra bir köyünde tarım toplumu, yani üç dalgayı da tarımdı, sanayide, bilgi toplumu, üç dalgayı da bir arada yaşaması hasebiyle ve kent çeperlerinde almış olduğu göçlerle beraber bunları da sendikaya üyesi, sendika, yani böyle bir emekçi sınıfı, yani daha e, literatüre bağlı kalarak söylersek terminoloji, bir proletarya, bir işçi sınıfı yapamayıp ne kentli ne köylü kalan kültürel olarak, yani sosyo-kültürel olarak ne kentli ne köylü, lumpen bir sınıf, sosyoekonomik olarak da işçi sınıfı olmayan, proleter olmayan bir ara sınıf çerçevesinde kaldığı için bir kentlere özgü hegemonik bir kültür inşa edemedi. E, hegemonik bir kültürü e, e, böyle bir dominant bir faktör olarak sağlayamadı. Dolayısıyla gelen her mahalle kendi getosunu oluşturuyor, farklı kamusal alanlar oluşuyor, kendi mahallelerini kuruyorlar. Beyoğlu gibi benim böyle daha ortaokul sonundan itibaren annem, annem bile yani çok üniversite mezunu bir kadın olmamasına rağmen o zamanlar derdi ki Beyoğlu'na gidiyorsun, yeni aldığımız montu giy bari derdi bana. Fitaş Dünya Sineması'na giderdik. Yani ben keyif alırdım gezmeyi. O bütün Pera'yı, İstiklal Caddesi'ni. Şimdi mesela son üç senedir ben Beyoğlu'na gitmiyorum. Bak bütün içtenliğimle söylüyorum, gitmiyorum. Kayıp Şehir diye romanlar vardı, filmler vardı. Kayıp Şehir. İstanbul benim için bir kayıp şehir artık. Bunu çok üzülerek söylüyorum. Çok üzülerek söylüyorum. Eski İstanbul, Türk filmlerinde eski İstanbul'u görerek büyük bir nostaljik keyif alıyorum. Bu bakımdan dediğin doğru. Bunun önlemini alamazsak bir e, E, kendi bulunduğumuz şehirde, hani var ya Necip Fazıl için söylüyorlardı, kendi ülkende parya diye, Sayın Cumhurbaşkanı da şiirlerde söylerdi, kendi ülkende parya diye. Kendi ülkemizde bir parya gibi, kendi ülkemizde bir yabancı gibi yaşamaya mahkum olacağız. Bu çok çok önemli bir sosyolojik sorun olarak görüyorum.
Hocam çok teşekkür ediyorum. E, ağzınıza sağlık. Verdiğiniz kıymetli bilgiler ve yaptığınız uyarılar için.
Estağfurullah. Estağfurullah.
E, son sözleriniz varsa onları da alalım.
Estağfurullah.
Programı nihayete erdirelim.
Estağfurullah. Çok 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 teşekkür ediyorum. Biz e, e, bu sorunların üstesinden gelebilmek için ülkemize küsmeyelim. Yani zaman zaman işte ne bileyim çocuğum yaşı, yurt dışına çıkıyoruz, geliyoruz. Ama bütün kalbimle söylüyorum. on günden fazla kalamıyorum. Ee, biz mezarımızı da burada satın aldık. Ben Sarıyer'de oturuyorum. Sarıyer'de inşallah burada ölürsek de burada gömüleceğiz. Biz bu ülkeyi çok seviyoruz. Kolay kolay vazgeçmeyeceğiz. Umut öyle bir şeydir. En umutsuz anında bile esasında o bir fısıltıdır. Birisi gelir kulağına fısıldar, vazgeçme diye. Umut mavidir ve biz her zaman bu mavilikleri ümit ederek yaşayacağız ve vazgeçmeyeceğiz.
Ağzınıza sağlık diyelim hocam.
Çok teşekkür ediyorum ben de.
Kıymetli izleyenler, bugünkü programın sonuna geldik.
Çok sağ olun.
Ee, Profesör Doktor Mithat Baydur çok önemli açıklamalarda ve uyarılarda bulundu. Ee, bir sonraki programda yine görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.